Hikmet Hanım, Hikmet Hanım, senin gözün kör olsun.
Ne kadın be! Cengaver gibi maşallah.
Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray'dan harika bir film. Sultan. Şener Şen'den İlyas Salman'a, Adile Naşit'ten Erdal Özyağcılar'a dev bir oyuncu kadrosu Türkan Şoray ve Bulut Aras'a eşlik ediyorlar. Sultan, Türk sinemasının alışılmış kalıplarının dışına çıkan son derece başarılı bir film.
Şehadet getir ulan, vuracağım seni, vuracağım! Vur ulan, artık ben karışmıyorum bile.
Sultan, bu filmi sakın kaçırmayın.
Nefret ediyorum senden!
Ben de ayrılır ayrılmaz koca peşinde koşmaya başladın.
Yalancı itlerle işim yok benim!
Televizyonda ilk kez Star'da Yaşayan Ölülerin Dönüşü. Soluklarınızı kesecek bir heyecan, unutamayacağınız bir gerilim. Yaşayan Ölülerin Dönüşü. Etkisinde kalacağınız sahneler ve Yaşayan Ölülerin Dönüşü. Mutlaka izleyin.